Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Moccamaster hakkında konuşacağız ve neden herkesin evinde veya butik kafesinde bir tane Moccamaster olması gerektiğini anlatacağım size. Eğer Moccamaster ile çok güzel bir kahve yapmayı öğrenmek istiyorsanız bu videonun sonuna kadar izleyin. Harika bir kahve nasıl yapılır onu öğreteceğim size. Hemen videoya geçelim. Karşınızda gördüğünüz ekipman Moccamaster. Bu Moccamaster ile ben yaklaşık iki senedir butik kafede kahve demliyorum ve hala hiçbir problem yaratmadan çok mükemmel kahveler ortaya çıkartıyor. Siz de bunu kullanmak istiyorsanız öncelikle kısa bir şekilde hangi özellikleri olduğunu göstereceğim size ve nasıl kullanmanız gerektiğini göstereceğim size. Moccamaster çok basit bir ekipmandır. Öncelikle bir su haznesi var şu köşede. Buradan suyunuzu ekleyebilirsiniz. Burada su haznesine takılan olan bir şover var. Şover de sıcak suyu sepete aktarıyor, kahveyi demliyor. Bunu şu şekilde takarak yerine koyabilirsiniz. Sonra bir kapak var, bir de sepet var. Bu sepetin içinde kağıt filtrenizi koyuyorsunuz ve kahvenizi koyuyorsunuz demlensin diye. Ve son olarak bir tane cam pot var. Kahveniz demlendikten sonra cam pota aktarmış oluyorsunuz ve oradan servis ediyorsunuz. Başka bir parçası yok. Ancak sadece bilmeniz için söylüyorum. İki tane düğme var. Birisi açıp ve kapatmak için, yani sol taraftaki olan, ve birisi hızlı akış veya yavaş akışa ayarlamak içindir. Bir de kahvenizi sıcak tutması için alt kısımda bir sıcak yüzey yapmışlar. Başka da bir bölümü yoktur. Şimdi kahve yapmanız için bilmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle sizin için bir tane kağıt filtreye ihtiyacınız olacaktır. Kağıt filtrenize beyaz seçmeniz gerektiğini unutmayın. Kahverengi kağıt filtreleri kullanırsanız daha ucuz olabilir. Ancak şöyle bir durum var. Biraz kağıt tadı bırakır kahvenize. Beyaz kağıtlar daha iyidir. Kağıdın kalın veya inceliğin hakkında farklı bir video yapacağım. Burada gerçekten kimse sıkılmasın diye onu anlatmak istemiyorum. Kağıt filtreme getiriyorum. Kağıt filtrelerimiz bu şekildedir. Bir alt kısımda düz halı var, bir yan taraftan. Bunu alt kısımdan katlıyorum. Yan kısımdan da katlıyorum.
Ve sepete yerleştirmem gerekiyor. Yerleştirmek için açıyorum kağıdımı, sepetime bu şekilde yerleştiriyorum. Bu birinci aşama. Sonraki olması gereken aşama. Buna gerçekten çok dikkat etmenizi isterim. Aşamaları sırayla yapmanızı istiyorum. Çünkü bazen yanlışlıkla ilk önce kahveyi öğütebilirsiniz, sonra bu aşamaları geçersiniz. Bu şekilde taze kahveniz biraz aromasını kaybediyor. O yüzden ilk önce kağıt, sonraki aşama anlattığım gibi su doldurmak. Şimdi bu aşamada suyu dolduracağız. Moccamaster'in kendi önerdiği reçetesi bir litre su için altmış gram kahve kullanmaktır. Siz aslında buradan başlayabilirsiniz. Böyle bir kahve yaptıktan sonra veya tam yarısı, örnek vereyim beş yüz miligram su, aynı zamanda otuz gram öğütülmüş kahve. Eğer bu kahveyi bu şekilde beğenmezseniz, biter veya ekşi olursa sonradan kahve çekirdeğinizin potansiyeline göre reçetenizi az da olsa değiştirebilirsiniz. Normalde doksan üç derece otomatik şeklinde ayarlanmış bir sıcak su veriyor bize. Su sıcaklığını ayarlayamayız. O yüzden doksan üç derece olduğunu düşünerek reçetemize sadece gramaja oynatarak veya suyumuzun miligramını oynatarak değiştirebiliyoruz. İkinci aşamamız, çok az da olsa su eklememiz gerekiyor. Ne kadar? Örnek vereyim. bire kadar ben su koyuyorum. Bunu ne için yapıyoruz? Hem ekipmanımızı ısıtmak içindir. Şöver metal olduğu için bunu da ısıtmak içindir. Ve aynı zamanda filtre kağıdımızı bu şekilde ıslatabiliriz. Filtre kağıdınızı ıslatmazsanız kağıt tadı çok fazla bir şekilde kahvenize aktarmış oluyorsunuz. Ben bunun için bunu yerine değil tam yan şeklinde koyuyorum ve ekipmanımı başlatıyorum ve hızlı akış haline getiriyorum. Çok az da olsa bu su ekipmanımı ısıtsın ve aynı zamanda filtre kağıdımı ıslatsın. Bu ikinci aşama. Bu aşamadan sonra suyunuzu doldurabilirsiniz. Bu sırada ekipmanım ısınırken suyumu ayarlayabiliyorum. Reçeteniz mükemmel ve her zaman istediğiniz gibi çıkması için her zaman her şeyi kontrol etmeniz sizin için sağlıklı olur. Sonraki aşamada ben beş yüz miligram su koyacağım. Suyumu ölçmek için bir tane cam pot alıyorum. Tartımın üstüne koyuyorum ve beş yüz miligram su ekliyorum. beş yüz miligram su ayarladım. Bu sırada benim ekipmanım ısınıyor. Tüm kağıdımı ıslattım. Sepetimi hala yerleştirmedim.
Şimdi yavaş bir şekilde sepetimi yerleştirmem gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde yerleştirirsiniz. Su yanlarından, şu cam potun yanlarından aşağıya doğru inebilir. Ekipmanımın içindeki su miktarı bitti. Ekipmanım ısındı. Suyum hazır ve suyumu ekleyebilirim. Öncelikle ekipmanımı tekrardan kapatıyorum. beş yüz miligram suyumu ekliyorum. Cam potumu yana koyuyorum. Bu altta, yani cam pottaki olan suyu atıyorum. Şu an kahveme koyma zamanı geldi. Hemen bunun üstüne koyuyorum. beş yüz gram öğüteceğim kahvemi, sonra ekleyeceğim. Şimdi kahvemi koyuyorum. Tam tam otuz gram istiyorum. otuz gram kahve koydum. Şimdi kahve başta bir tepeleme şeklinde geliyor. Onu koymadan önce güzelce oynatın. Tekrardan yerleştirmek yerine yan şeklinde koyun ve ekipmanınıza başlatabilirsiniz. Ben yine hızlı akışta kullanacağım ekipmanımı. Bu sırada bunu da koyayım. Suyun içinde bir şey dökülmesin. Bunu neden yapıyorum? Su aktığı gibi zamanımı da başlatıyorum. İster telefon, ister bir tartıyla zamanınızı başlatabilirsiniz. Çok az bir su eklediğiniz zaman kahvenize çok az oynatın. Yavaş bir şekilde aktarın. Burada yaptığımız şey otuz beş saniye beklemek ve sonra ekipmanımızı başlatmaktır. Bunu neden yaptık? Kahvemiz taze olduğu için içindeki olan gaz dışarıya çıksın. İçindeki gaz çıkmazsa kahve demleme oranımız düşebiliyor. Çiçek açma duyduğunuz gibi veya blooming yaptık. Sonra ekipmanı karışmadan sadece açıyoruz ve kahvenin demlemesini bekliyoruz. O sırada suyun yarısına kadar ekipman kullandığı zaman siz sadece bir kaşıkla kahvenizi karıştırmanız gerekiyor. Bunun için bir metal kaşık kullanıyorum ancak kaşığınızı sıcak suyla ısıtmayı unutmayın. Eğer kaşığınız soğuk olursa tekrar demleme oranınıza düşürebilir. Ve bizim burada karıştırma amacımız aslında köşelerde kalan kahve partikülleri içeriye doğru ittirmek ve homojen şeklinde kahveyi demlemektir. Çok fazla bir şekilde veya çok agresif bir şekilde kahvenize karıştırırsanız kahve demleme oranınızı yükseltebiliyor ve çok fazla bir şekilde bitterness ortaya çıkabilir. Biz bitterness istemiyoruz. Su bittikten sonra ekipmanı kapatıyorum. Alttan ısınma kapansın, yoksa kahveyi ısıtarak daha fazla bitter hale getiriyor. Ve sadece son olarak sepetimi kaldırıyorum. Çok az oynatıyorum.
Ve tekrar yerleştiriyorum. Bunu yapma amacım, eğer herhangi bir kanallaşma varsa sepetin içinde, kahve yatağımın içinde kanallaşmaları kapatmaktır ve daha düz bir şekilde kahvemin demlemesini sağlamaya çalışıyorum. Su bittikten sonra kahve demleme sürecimiz bitmiştir. Ancak yapmanız gereken şey, sepetinizi kaldırıyorsunuz. İçindeki olan kağıdı hemen atmanız gerekiyor. Ve bir sıcak su veya normal suyla çeşmede hemen su tutmanız gerekiyor. Pis bırakmamanız gerekiyor. Pis şeklinde bırakırsınız, koku bırakır, sonraki kahvenizi etkiler. Ben bunu bir su tuttum, temizledim, tekrar yerleştirdim. Kahvemizi demledik. Şimdi kahvenin tadına bakacağız ve kahvenin tadına baktıktan sonra size çok az kahveniz daha güzel olsun diye neler yap- yapabilirsiniz onu anlatacağım. Hı? Çok az sulu olmuş. Yani bunu bir tık daha yoğun şeklinde yapabilirim. Ve aynı zamanda bunun için neler yapabilirsiniz? Hızlı bir şekilde anlatayım. iki üç tane ipucu vereceğim size kahve demleme oranınızı yükseltmek veya yoğunluğunu yükseltmek için. Birincisi, ben hızlı akışta kullandığım ekipmanımı yavaş akışa kullanabilirsiniz. Yavaş akış sizin demlemeniz süresini daha uzun tutabiliyor ve bu demleme oranınızı yükseltebiliyor ve aynı zamanda yoğunluk konusunda biraz daha yoğun olabilir kahveniz. İkinci ipucu olarak size tavsiyem, kahvenizi daha ince öğütebilirsiniz. Daha ince öğüterek kahve partiküllerin yüzey kısmını daha fazlalaştırarak kahvenin demleme oranını yükseltebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda yoğunluk da daha fazlalaşıyor. Eğer bunları yaptıktan sonra hala kahve sizin damak zevkinize hitap etmiyorsa o zaman problem demlemekte değil, çekirdeğin potansiyelidir. O yüzden çekirdeği değiştirerek natural çekirdekler veya anaerobik çekirdeklere kullanabilirsiniz. Yıkanmış bir çekirdekse örnek olarak benim şu an kullandığım gibi çok az hafif bir kahve olur. Ya bu sinek ne istiyor benden ya, Allah'ım ya. <laughs> Yıkanmış bir çekirdek kullanıyorsunuz. Kahveniz biraz hafif olur ama tabii ki biraz daha parlak ve temiz bir kahve olur. Son olarak size anlatmam gereken birkaç tane daha detay var. Onları anlatacağım size. Hızlı akış nerede kullanılıyor? Yavaş akış nerede kullanılıyor? Anlattığım gibi hızlı akış sürenizi daha kısa tutar, daha az demlenir kahveniz ve daha hızlı kahveniz demlenir. Yavaş akış sürenizi daha uzun tutar ve kahve demleme oranınızı yükseltir. Açma kapanma konusunda kahvenizi demlerken su bittikten sonra makinemi direkt kapatıyorum. Sebebi alttan ısınmaya kapatmak içindir. Alttan ısınma devam ederse kahvenize yakar ve biter bir tat verir. Bir de üçüncü olarak cam potta kahveniz ne kadar durabilir? Genellikle ben herkes için, özellikle butik kafelerde bu ekipmanı kullananlar için her zaman diyorum ki kahveyi taze demleyin, kişiye göre demleyin. Bir tane veya iki tane kahve geliyorsa bu kadar demleyin. Dört tane demleyip bekletirseniz kahvenin aroması azalır, Tadı değişir. Eğer taze ve daha güzel bir kahve istiyorsanız her zaman kişiye göre kahve demlemeyi unutmayın. Ama maksimum bekleyebildiğiniz süreç yirmi dakikadır. Bu ekipmanın problemlerinden de bahsetmek istiyorum. Cam pot. Cam pot kullanıyorsanız normalde çok ince, hemen kırılabilir. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor veya eğer ki cam pot kullanmak istemiyorsanız metal termoslu olan modeli de vardır. Onu kullanabilirsiniz. Ancak metal kullandığınız zaman sürekli onu temizlemek zorundasınız. Yoksa koku bırakabilir. Bilmeniz için söylüyorum. Bu ekipman S C A kurum tarafından onaylanmış bir ekipmandır. Yani Specialty Coffee Association tarafından onaylanmış bir ekipman. Su akışından, kahve demleme süresinden ve işlem konusundan standart bir ekipmandır. O yüzden her mutfakta ve her butik kafede benim tavsiyem her zaman Moccamaster'dır. Umarım video sizin için çok eğlenceli ve çok eğitici bir şeklinde geçmiştir. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere.